Selamlar, saygılar kıymetli dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. GTA 3'ün 8. bölümünden herkese selamlar. Arabasız gelmişim. Garajda arabamız yok. Sorun değil. Şunu bir alsak. Gitme be. Evet. Hemen görev mahalline doğru yol alıyorum. Kaç? T ve S var önümde. Önden T'ye gideceğim. Bu arada bazı sokaklarda beni gördüklerinde direkt ateş ediliyor ve arabanın içinden geçebiliyorlar. Yani anında alev alıp patlayabiliriz. İşimiz zor. Balık kızartma.
Okay, I've had enough of this shit.
Tamam, bu pisliğe yeterince katlandım.
We're gonna finish the Triads in Liberty once and for all.
Liberty'deki Triad'ları ilk ve son kereliğine tarihten sileceğiz.
8 Ball's moved the dust cart to the property.
8 Ball bir çöp kamyonunu boşalttığı zamanla o yüzden patlattığında orada bir kanıt olmayacak.
It's out of the way. So if you be no evidence. Go and pick up the dust cart.
Git ve çöp kamyonunu al.
Careful. 8 Ball says it's real sensitive.
8 Ball onun oldukça hassas olduğunu ve en ufak çarpışmanın bile o şeyi tetikleyebileceğini söylüyor.
The slightest bump could set that thing off. Their fish factory will open its gates to a dust cart, so you can drive right in.
Balık fabrikaları kapılarını çöp kamyonunun içine açacaktır. Böylece içeri girebilirsin.
Park up between the gas canisters and get the hell out of there.
Gaz bombası kapsüllerinin arasında park et ve oradan uzaklaş.
I want it to rain mackerel. We're talking real physical here.
Devasa bir şeyden bahsediyoruz. Düşük bütçeli bir şey değil.
Nothing low budget.
Çöp kamyonuna bomba bağlamış 8 Ball. Ama çok hassasmış. Vurmadan gitmemiz gerekiyor. İşimiz çok da kolay değil. Onu da şu Triad'ların geçen bölümlerde girmeye çalıştığımız balık fabrikasına götüreceğiz belli ki. Güzel bir görev ama sıkıntı. İçinde <laughs> patlama ihtimalimiz yüksek. Hazır gelmişken bir şuraları bir araştırayım. Torba morba var mı? Yok gibi duruyor ya. Hiçbir şey yok. Evet, alalım şu çöp kamyonunu bakalım. Başımıza iş aldık.
Çok sakince sürmemiz lazım. O da benim pek becerebildiğim bir şey değil açıkçası. Of, süre de var. Ulan ne oldu da hasar arttı 2 dakikada? Daha trafiğe karışmadık be. Aman hocam yavaş. Allah yardımcımız olsun. Çok da yavaş gidiyorsun ama bu benim lehime bence. Haritada kestiremiyorum ama sanki doğru yol şöyle. Of, çok güzel MP3'ler atmışım. FM atak yakışıyor bu oyuna. Hayır, hayır, aynen. Sakin. Aman ani duruşlar yapmayın hocam. Çok az kaldı lan. Süre azalıyor. Hayır! Ananızı. Ateş ediyorlardı. Sakın, sakın. Geldik, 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 geldik. Çok az kaldı. Geldik. Geldik. Sakin. Sakin. Çöpçü geldi, açın kapıyı. Fabrikayı alaşağı edeceğiz an itibariyle. Arabadaki bombayı çalıştır, sonra oradan ayrıl. Nasıl çalıştırıyorduk lan? Tamam. Ulan bunu bekliyordum ha. Uf. Biz de ölmeyelim içeride. Koş. Kaç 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 kaç. Uğraşma agalarla, boş ver. Yürü. Yaptık.
You're like a total inspiration.
Evet dostlar. Fabrika mabrika kalmadı. <laughs> Kayıt yaptırmaya gidiyorum. Bir görevi halletmiş olduk bu şekilde. Arabanın başına bir musibet gelmediği için güzel idare ettik. Nispeten kolaydı. Aman aman yavaş. Bu zaten sığmıyor garaja. Herifler birden çullanınca ne yapacağımı şaşırdım lan, elim ayağım karıştı. Evet, ilk sevimizi aldık. İlk görevimizi yaptık. Sıra haritada S ile gösterilen yerde. Salvatore. Bununla da gidilmez oraya be ama neyse. Hadi bakalım. Şöyle bir baksam mı? Sonuçta çok güzel silahlar falan ekleniyor o paketlere bulunca. Şöyle bir göz atasım gelmedi değil. Ufak bir zaman kaybı olabilir ama vallahi de bulduk. Çok güzel. 13 diyor ya. Daha çok var ya. 13 ne demek abi? Evet. Acaba oyunu bir kaydetse miydim dedim ama bir tane paket içinde değmez ya. Hani olur da şimdi görevde ölürsem tekrar bu paketi almak falan zor geldi. Ama dur bakalım, ölmemeye çalışırız biz de. Bu telefon çalıyor ama şeyde görünmediği için muhtemelen tekrar eden görevlerdendir. Çok umursamayacağım artık. Mesela bir dakika. Şu merdivenden çıksak oralarda paket bulur muyuz? Genelde oralara koyuyorlar ya. Şöyle etrafa bakayım. Biraz keşif modunda olalım bu sefer. Nitekim hilesiz oynuyoruz. O yüzden anam silah tedariği önemli. Lan az önce şurada bir araba vardı. Ha, orada. Bunun alarmı muhtemelen çalmaya başlayacak. Çalmadı. Çaldı. Çalmaz olur mu? Bu çala dursun. Ben bir üst katı kontrol edeyim.
Ha, burada trenle yolculuk şeysi. Nereye götürüyor acaba bu trene bindiğimizde onu da <laughs> merak ettim aslında. Aman fazla durmayalım raylarda. Neyse göreve gidelim artık. Gazamız mübarek olsun. Bu da alarmı susmuş. Bu aganın evi yukarılarda kalıyor zaten. Bakalım bu herif bizden ne isteyecek. Geldik bile. Şuralarda bir şeyler yok mudur ya? Şöyle bir etrafını gezsem düşmeden ama. Ağacın şekline bak. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Hayır. Tamam. Çok güzel yere ev kurmuş ama herif. Liberty City ayaklarımızın altında. Çim biçmek.
Leave us alone for a minute.
Bizi bir dakikalığına yalnız bırak.
The Colombian cartel is making bank somewhere, but we don't know where.
Kolombiyalı kartel Liberty'de bir yerde şaplak üretiyor ama nerede olduğunu bilmiyoruz.
And they seem to know everything we do before we do.
Bizim yaptığımız her şeyi biz yapmadan önce biliyor gibi görünüyorlar.
We got us a rat.
Bir köstebek var.
There's a guy named works the bar.
Luigi'nin barında çalışan Kıvırcık Bob diye bir adam var.
He's been throwing more money around than he's earned.
Bir süredir kazandığından çok para harcıyor.
He ain't pimping or pushing, so he must be talking.
Pezevenklik ya da başka bir şey de yapmıyor. O yüzden konuşuyor olmalı.
He usually gets a taxi work.
İşten sonra genellikle taksiye biniyor. Onu takip et.
Follow him. And if he's working out, kill him.
Ve eğer köstebeklik yapıyorsa onu öldür. İyi de nereden bileceğim onun köstebeklik yapıp yapmadığını? Sorsam sanki şey diyecek. Yapıyorum diyecek. Şu mafya sentinellerden alalım.
Okay, it's not.
Kıvırcık Bob. Senin için geliyorum adamım. Sabahın 7'sinde nelerle uğraşıyoruz. Millet uyuyor evinde diyeceğim ama sokaklar gayet şey ya. Yoğun.
Ne oluyor lan? 2 dakikada karıştı ortalık gene. Her yer Texas. Ah dur. Bu taksiye benim mi binmem gerekiyor acaba? Yoksa bekleyecek miyim onları? Anlamadım ki. Aa, biri çıkıyor, dur. Muhtemelen takip edeceğiz ya. Bana doğru gelir mi? Ne oldu lan? Allah! Peşine takıl, ürkütme. Ha işte. Çok yaklaşma yoksa bir şeylerden şüphelenir. Peki. Ürkmesi iyice düşsün istiyorum. Öyle sakin sakin takip edelim bakalım. Arayı da fazla yaklaştırmadan. Selamünaleyküm. İşçi kardeş. O şeye girdi ya. Tersaneye. İndi. Kıvırcık pezevenk. İşte ufak arkadaşımız geliyor. Bay Büyük ağzının ta kendisi. Takip edildin mi? Burada olup biten bizim minik sırrımız, biliyorsun değil mi?
No, I wasn't followed.
Hayır hayır, takip edilmedim.
You got my stuff?
Benim mal sizde mi? İşte şaplağın ispiyoncu. Şimdi konuş bakalım.
Okay, so the Leones are fighting they're in a turf war with the Triads, and they have no sign of either side giving up.
Pekala, Leone'ler iki cephede savaşıyor. Triad'lar için bölgeyle mücadele ediyorlar ve iki tarafın da vazgeçmeye niyeti yok.
Meanwhile, Joey Leone has bad blood with the Forellis.
Bu arada Joey Leone Forelli'lerle kan davasına girişti.
Every day they lose his men and influence in the city.
Her gün adamlarını ve şehir üzerindeki etkilerini kaybediyorlar.
Salvatore's becoming dangerous and paranoid.
Salvatore gittikçe tehlikeli ve paranoyak hale geliyor.
He suspects everybody and everything.
Herkesten ve her şeyden şüpheleniyor. Senin gibi sadık bir adam olduktan sonra <laughs> endişelenecek neyi var ki? Güzel dedi. Bunu muhtemelen indireceğiz. Kıvırcık Babu haklı. Yani öyle olması gerekiyordu zaten. Nerede lan o? Ha. Bye bye Kıvırcık Bob. Bakayım nesi varmış. O pompalıyla geziyormuş. Evet.
Allah. İki insan bok yoluna gitti. Abi bu sokaklar çok tehlikeli ya. Deli gibi sıkıyorlar bana. Şu an kayda gidiyorum. Güzel. Ve tekrar Salvatore'dan 3. görevimizi alacağız. Paranoyak maranoyak diyor Salvatore için ama yok yerde değilmiş yani. Haklı bir paranoyaklıkmış. Dur ya, şöyle gidelim. Şuraya hep bir bakmak istemişimdir ya. Bir bakayım şuraya. Burada bir şeyler olabilir. Nitekim vardı. Böyle farklı binalar kendini belli ediyor. İlla bir yerinde paket falan buluyorsun yani. Şurada da bir silah bulaydık, iyiydi. Hala silah olarak zayıfım. Bir ara sağlam bir alışveriş yapacağım. El bombalarım, mel bombalarım. <laughs> Kuşanacağım hepsini. Burada bir şey yok zaten. Evet. Evet, Salvatore Aga'nın mekana gidelim. Bakalım bu sefer bizden ne istiyor. Üs bombalaması birinci perde.
Plumb those bastards out, but while we're at war with the Triads, we ain't strong enough. The cartel has got money in that smack.
Kartel o şaplak pisliğini piyasaya sürdüğü için sınırsız sermayeleri var.
They make an open attack.
Onlara açık bir saldırı yaparsak bizi paspas gibi ezerler.
You know what? Blow us. They must be making boat that Curly.
Kıvırcığın seni götürdüğü o büyük teknede şaplak imal ediyor olmalılar.
So we gotta use our heads, or rather one head, your head.
O yüzden kafalarımızı kullanmalıyız ya da kafayı. Senin kafanı.
I'm asking you to destroy the spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone.
O şaplak fabrikasını yok etmeni istiyorum bana, Salvatore Leone'ye şahsi bir güzellik olarak.
If you do this for me,
Eğer bunu benim için yaparsan en has adamım olacaksın. İstediğin her şey olacak.
go and see 8 Ball.
Git ve 8 Ball'u gör.
You'll need his expertise to blow.
O tekneyi patlatman için onun ustalığına ihtiyacın olacak. Bu ne lan, tekne patlatmalara falan geldik iyice. Şimdi de 8 Ball'a gitmem isteniyor. İşler ciddileşmeye başladı. Üst bombalaması ikinci perde. <clears throat> Hey adamım, Salvatore aradı.
Yo, my man, phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of I'll need $100,000.
Ama bunun gibi büyük bir iş için çok fazla havai fişek gerek. Masrafları karşılamak için 100.000 dolara ihtiyaç var.
But you know, with me, you get a lot of bang for your buck.
Ama biliyorsun ben sana bir sürü patlayıcı vereceğim.
Come back, brother, when you have the money.
Parayı toparladığında geri gel kardeşim. Bakayım lan. 100 binimiz vardır ya. Ah, 280 binimiz var oğlum, al işte lan.
Okay, let's do this then.
Peki hadi şu işi yapalım.
I can set this baby to detonate, but piece with these hands.
Bunları patlatmak için kurabilirim ama bu ellerle tek bir parçasını dahi kullanamam.
Here, this rifle shall help you pop some heads.
Al bu tüfek, kafalarını uçurmada sana yardımcı olur. Eller hala yanık. <laughs> Bu tekneye bomba kurarken ben orayı savunacağım sanırım. Elemanları halledeceğim. Ortak bir işe girişiyoruz bu herifle. Herifin elleri dahi parmakları işlemiyor. Nasıl bomba kuracak bu? Ateşlemek için zoom. Zoom nasıl yapacağız lan? Heh, tamam. Z tuşu. Şimdi gel kardeşim. Bir araba vardı bende burada ya. Hadi gel sen minibüsle gidelim bari. Atla.
Selection has come home.
Bakalım becerebilecek miyiz? Tekne nerede kalıyordu ya? Gemi. Daha bayağı ileride.
Aha da geldik bile.
Get a good vantage point, and I'll handle the fire the first shot.
Adamları iyi görebilmek için bir yere git. Sen ilk kurşun sıktığında ben de bombayı yerleştirmeye gideceğim. Uf, adam dolu ortalık ya. Üf, kaynıyor ortalık lan. Oyun diyor ki sen bu tarafa git diyordu. Bakayım. Oğlum gemi burada. Ha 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 şurası. Şu an beni görmüyor olmaları mucize. Verilmiş sadakamız varmış. Şu tam şurasını söylüyor sanki. Hocam. Aga nerede? Benim eleman. Neredesin? Hah burada. Şimdi yani ilk atışımı yapmam mı lazım eleman harekete geçsin bilmiyorum. Başlayayım mı acaba ya? Bismillah.
You want the chainsaw? Oh!
Gördüğümü indireceğim dostlar.
We got a 1080 Central Hortman Harbor. Suspect on foot. All cars gonna be Investigate reports of
Aman eleman. Eleman iyi mi? İyi. Gitti. Kurdu bombayı valla. Of, kendini de patlatma da. <laughs> Amına koyayım ne çabuk bastın on patlatma tuşuna. Manyak. Gitti. Of, komple gitti vallahi gemi. Bah arkadaş, büyük iş yaptık ha. Polis takılır bundan sonra peşimize. Bir 4 yıldız falan verir yani.
Bre. Ah, hiç yıldız yok. Süper. Ve 150 bin gayme kazandık. 100 bin gitti. Ulan burada gemi vardı kocaman. Valla büyük iş yaptık dostlar ya.
You certainly are.
Shut up, you.
Şimdi oyunu kaydetmeye gidebiliriz. Bravo. Üçüncü görevimizi de yapmış bulunduk. Dur be. Abi bir deli dana gibiyiz ya vallahi. Maşallah şehirde de 7/24 yağmur yağıyor. Evet. Tam da buradayız. Evet dostlar, 3 görev tamamladık. Şimdilik kısa bir mola veriyorum. Bir sonraki bölümde görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiler, saygılar dostlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça.